Evet, bugün yine e, bir e, ilçe başkanlığı, ilçe belediye başkanlığı aday adaylığı başvurusu Ahmet Habib, Şah, Habib Ahmet Şahin abimizin başvurusunu alacağız inşallah. Rabbim kendisi için, ilçemiz için, şehrimiz için ne hayırlıysa onu nasip etsin inşallah. Bu zor süreçte bu göreve niyetlenmek çok büyük bir özveri, çok büyük bir feraset gösteriyor. Ben teşekkür ediyorum kendisine. Allah razı olsun diyorum. Tüm gelen misafirlerin de ayaklarına sağlık. AK Parti bizim ailemiz. İnşallah e, adaylarımızın çokluğuyla da e, gurur duyuyoruz. Rabbim kimin hakkında ne hayırlısı onu nasip etsin inşallah.
Sayın Başkanım, kıymetli misafirler, otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçim öncesi Yeşilyurt Belediye Başkan aday adaylığı ilanı için hepimiz burada toplanmış bulunuyoruz. iki bin on iki yılında AK Parti İl Yönetim Kurulu üyeliğiyle başlayan siyasi hayatım, parti disiplininin yanı sıra teşkilat mensuplarını da yakından tanımama imkan sağlamıştır. Gururla taşıdığım AK Parti kimliğimle şehrimize hizmet etme yolunda iki dönem Mimarlar Odası Malatya Şubesi Başkanlığı'nı başarıyla yürüttüm. Kentimizin sorunlarına dikkat çekmek için düşüncelerimizi her, her platformda güçlü bir şekilde dile getirdik. Bu konuda yapmış olduğumuz çalışmalar da halkımız tarafından büyük takdir ve beğeni toplamıştır. Sayın Başkanım, kıymetli misafirler, sağlıklı, yaşanabilir, güvenli, güvenli bir kent kurma hayalimiz bizi birçok kez yerel yönetimlerle aynı masada bir araya getirmiştir. Ortak akılla yürüttüğümüz bütün projeler çok şükür meyvesini de vermiştir. AK Parti belediyeciliği, aklın, izanın, çağdaş normların vuku bulduğu büyük bir vatandaşlarımızı kapsayan büyük bir organizasyondur. Bu organizasyon Cumhurbaşkanımızın bizlere birer armağanıdır. AK Parti belediyeciliği çoğulcu ve eşitlikçi ilkelere dayanmaktadır. Seçildiğimiz takdirde bütün hemşerilerimiz müsterih olsun ki Malatya'mızı mazisiye layık istikbale hazırlama yolunda büyük gayretler sarf edeceğiz. Kıymetli misafirler, otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Yeşilyurt İlçe Belediyesi'ne, Malatya Büyükşehir Belediyesi'ne birinci sıra meclis üyesi olarak seçildim. Mazbatamı alır almaz çeşitli komisyonlarda görevlendirildim. Yeşilyurt İlçe Belediyesi'nde ve Malatya Büyükşehir Belediyesi'nde kritik komisyonlardan birisi olan İmar Komisyonu'nda aralıksız olarak da çalıştım. Kentin anayasası dediğimiz Nazım İmar Planlarını yine bu dönemde çalışma arkadaşlarımızla birlikte biz çıkardık.
iki bin yirmi yılında başlayan küresel pandemi ve iki, e, sonrasında yaşadığımız altı Şubat iki bin yirmi üç Kahramanmaraş depremi hepimizde derin yaralar açtı. Birçoğumuz bu süreçte yakınlarımızı kaybettik, evlerimizi terk etmek zorunda kaldık. Felaketlerin acı tablosu iş yükümüzü mislince artırdı. Ancak şimdi birlik olma zamanı, yaralarımızı sarma zamanıdır. Her türlü polemik, dedikodu, karmaşa, adaletsizlikten uzak olan bu kardeşiniz, sizlere hizmet etme yolunda mimarlık, şehircilik bilgimle, yerel yönetim tecrübemle ve kuracağımız dinamik ekiple sizlerin sevgisine, desteğine talip olduğumu buradan ilan ediyorum. Sevdamız olan Malatya'mızın en nadide ilçesi Yeşilyurt'umuz, çok daha ileriye taşıma gayreti ve arzusu hepimizi bu anlamlı ve güzel mekanda bir araya getirmiştir. Ben bu vesileyle başta AK Parti teşkilatıma, daha sonra buraya kadar teşrif eden misafirlerimize ve çıktığımız bu yolda bizi kalpten destekleyen dostlarımıza, yakınlarımıza saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.